10 senemi verdim ben bu sektöre. Hala olduğum yerde sayıyorum. Ben rejiden geliyorum, rejiden. Korku filmi de neymiş? Bu devirde yapacaksan korku filmi yapacaksın abiciğim.
La oğlum film çekmek bizim harcımız mı? Biz daha elimizdeki telefonla resim çekmeyi bilmiyoruz lan.
Fotoğraf abi.
En önemli mevzuya gelelim. Senaryo.
Lan siz kim oluyorsunuz benden senaryo alacak? Aç köpekler. Görmüyor musunuz? Bakire kurban ediyorum burada.
Bakire mi?
Lan siktirin gidin buradan. Cinlerim!
Bu hafta tek tek yapımcıları gezeceğim. Filmimi çekeceğim abi. 3, 2, 1, action!
Action diyen dillerine.
Ateş edeceğinizi bilseydim çelik yelek giyerdim.
Anlamadım.
Ben de yarınki sahne için sabırsızlanıyorum. Öpüşeceğiz ya.
O iş bende.
Hayır yani parayı ben veriyorum. Elin adamı benim öpeceğim karıyı mı öpsün ya?
Fısıltı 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 ayak sesleri. Sonra tuvaletin önüne geliyor çat. Elektrikler kesiliyor. Hoca geliyor. Büyüler müyüler.
Bunu eğiteceğiz. Mesela buraya bu tükürdü mü mu? Gofret gofret. Buraya bir daha hadi bakalım. Hah, anca bağırır artık.
Hanım ablacığım size bir adres soracaktım da.
Korkan insan korku filmine gelmesin canım. Allah Allah.
Oğlum kimin oğlusun sen? Anan baban kim senin?
Belini ağrıyacak.
Cin. Cin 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 cin.
Talip Bey.
Korku komedi. Bana Normal Aktiviteler. Eylül'de sinemalarda. Yani inşallah.